Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama arkadaşlar bugün Brawl Stars oynamayacağız aslında. Birkaç maç çarpacağız. Bugün incelemeler yapacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> karakterlere gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ben bu oyunun eskiden annemin telefonu 11.000 kupaya falan 10.000 kupaya falan gelmiştim. Bu oyunu çok çok iyi bildim ben. Arkadaşlar şimdi Griff. Şu Griff var ya. Var ya şu terbiyesiz. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın. Bunların sevgili olduğunu böyle yazmış arkasına. Böyle bilmiyorum diyor böyle. Gerizekalı. Neden yazıyorsun lan arkana? Böyle böyle bir şey yapmış. Bunu kesin incelemelerde YouTube'da yapacaklar. Ben biliyorum. YouTube'da kesin yapacaklar bunu. Q. Cash only. Para anne ne demek? Bir dakika. Cash para demek de anne ne demek? Boş verin. Barley'de ne varmış? Arkadaşlar şimdi Barley'de de bir şey var ya. Aa, yüzünde göz değişiyor. Ama şimdi Barley'in gözünde böyle yukarıdan aşağı bir şey oluyor ya böyle şu gözü. Onun aynısı Rico'da da olması gerek aslında. Ay yanlış açtım. Rico'da da olması gerek. Bakın o Rico'da da var. Rico. İlk başta görürsünüz. Bakın gözü. Bir de bir şey diyeceğim. Bu çarpı işareti neden tüm karakterlerde var? Bilmiyorum yani her karakterde var.
Hey, Chucklehead, come over here.
Nerede çarpı?
Go to work.
Yok, bunda çarpı yokmuş. Ama bakın çarpı çenesinde çarpı var bir tane. Her karakterde bilerek mi var yoksa böyle mi olması gerekiyordu? Bakın kıyafetinde de çarpı var. Her yerde çarpı var ya. Her yerde çarpı var. Bakın onun da kafasında çarpı var ama. Arkadaşlar şimdi onun bir tane düğmesine basınca oyun açılıyordu ama şimdi değil. Bakın arkadaşlar yine çarpı. Yine çarpı. Her yerde çarpı var. Vesto. Vesto. Çok güzel bir karakter bu abimde var. Ama sildi oyunu.
Herkeste çarpı var. Bu ne Allah'ın belası ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Birkaç bir şeyim. Telefonda Poco var bunda. Poco gördüm. Saklamadan gördük işte.
I'm so overpowered about this.
Gördük işte.
Player one, get ready. Boombox, baby.
Herkeste çarpı var. Aha bakın. Bunun ilk başta gözünde bir tane çarpı oluşuyor. Ondan sonra geri gidiyor.
Jess will fix it.
Bir de çarpı. Aha bak gözünde de çarpı oldu yine. Yıldız oldu. Aha bak yine çarpı. Herkeste çarpı var. Ben bunu neden olduğunu bilmiyorum. Bilerek tasarlanmış herhalde. Şimdi birkaç maç atacağız sizlerle. Sivrisinek. Ya gitsene başımdan. Ananı. Ya. Ama hep sivrisinek benim. Bu ne ya? Yemek için geliyorlar bir de. Yapacağım. Çok mutluyum. Burada ben bunu biliyorum, çok güzel karakter ama öldü yani. Tek vuruşta ne? <laughs> Ben burada elmas satmayı hile yazıyor. Oha. Hile hile hile. Hayır. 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 Gelin lan. Adam sana gelin lan. Daha atlamak istiyorsanız lütfen ölmeyi bilmiyorum. Delirdim herhalde.
Arkadaşlar ben dün yanlışlıkla iki video birden yüklemişim. Yanlışlıkla değil aslında. Boş verin ama. Yani ben YouTube olmaya YouTube açsam zaten YouTube açsam. Boş verin siz. Sandıktan da bok çıkacak. Bok çıkacak yani. Çıktı işte, bok çıktı. <coughs> Çok güzel bir şey çıktı. Çok güzel bir şey çıktı lan. Poco çıktı. Poco. Poco'yu çok sevmem. Hayır. Çok kötü. Çizdim herhalde. Zaten Poco'yu severim de çok az vuruyor. Ne yapacağım? Hayır. Ananı ayağımın topu acıyor. Böyle bir karakter bu da. Oyunu bilmeyen birisine. Ben şehirden çıktım tabii. Hayır. Hiç korkmam. Öldün ki. Öldün ki. Gel buraya, öldün ki. Gel ya, ben seni öldüreceğim mecburen, öleceksin. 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 Arkadaşlar hayır, öleceğim. Ah, tamam tamam bak. Tamam. Tamam. Hayır, bir kere daha vuracağım. Ben video çekiyorum. Önemlisinden dislike atmayın. Tamam. Önemlisinden dislike atmayın ya. Şu anda kendini azarladın. Ne yapıyorsun ya? Bundan sonra şu anda kendini çok kötü sandım. Çok kötü sandım kendimi. Çünkü çok Al öldür beni. Zaten hiçbir şey yapamazsın ki. Ne aldım. Çok boş bir söz. Çok boş. Tam hesaplaşmaya açtık. Tamam. Ne de boş bu. <coughs> Bok alacağım, arkadaşımı canlandıracağım.
Böyle bir şey diyeceğim. Benim topum neden çok ağrıyor? Tabii ki bir şey. No, internet kastı, o yüzden öldüm. Yoksa ölmedim. Öldürdüm. Neyse ananı ay ayağım. Ananı satayım. Ayarlar. Hı, tamam. Şimdi. Ay. Tamam. Supercell ID. Supercell ID. Lan. At. Orası değil, orası değil lan, çık. Ya burası da değil. Ya Allah kahretsin ya. Evet, tamam. Supercell ID. Supercell adamsın. Ne oluyor lan? Benim en sevdiğim karakter. Benim bir tane hesabım vardı, devam et. Ben bir tane e-posta, çünkü benim e-postam yok. Kesinlikle olmayacak. Benim e-postam yok, olmaz. Hayır. Ayağımın sesini Allah kahretsin.
Canım arkadaşlarım. Ölmedim. Öleceğim zannettim. Lan gelsene. <laughs> Öldün. Gerizekalı mı? Öldün. Öldün. Amık öldün. Amık amık öldün sen. Amık öldün. Öldün işte öldün. Boşuna vurma. Lan boşuna vurma. Öleceğim zannettim ha. Lak. Hepsini aldım. Mifanlılar da bayağı güzel. Benim eskiden hesabım vardı, çok güzeldi. Şimdi hesabım var. İki hesabım var ama birisini kaybettim. Hasta geri al benim. Abimle ablam sayesinde. Demesine bayılıyorum. Şaka bayılıyorum. Ananız. İkisini şimdi double yapacağım. Şaka double değil. Ananız, ananı, ananı avradınız. Ben böyle hayatta kalabiliyorum. La la la. La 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 la. Şarkıyla hayatta kalıyor. Öldü. Öldü. Delirdim. Lan yeni karakter çıksın. Ne kaç dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi benim videoyu kapatmam gerek ama sizlerle birlikte elmas alacağım. Şimdi arkadaşlar. Videoyu kapatmam gerek çünkü 14 dakika olmuş, 15 olursa biz bittik. Bye bye.